Merhabalar, bugün sizlere normallik testi varsayımları ve SPSS üzerinde bir uygulamadan bahsedeceğiz. Normallik testinin kullanım amaçlarına gelirsek, eldeki bir veri setine uygulanacak testlerden hangisinin uygun olduğunu belirlemek için normallik testi yapılmalıdır. Eğer veriler normal dağılıma sahipse parametrik testler, veriler normal dağılıma sahip değilse parametrik olmayan testler uygulanmalıdır. Parametrik testler belirli bir hipotetik evren dağılımına ve bu dağılımı belirleyen ortalama, standart sapma gibi parametrelere dayalı algoritmalar içeren esnek olmayan yöntem ve tekniklerin ortak adıdır. Parametrik olmayan testler ise genellikle bir evren dağılımından bağımsız olarak beklenen, gözlenen, değer farkları, sıra ve sıra farkları gibi temel ve betimsel kestirimlere dayalı algoritmalar içeren esnek yöntem ve tekniklerdir. Parametrik testlerin istatistiksel gücü ve etki büyüklüğü parametrik olmayan testlere göre daha yüksektir. Kullanım alanlarına gelirsek sağlık alanları, eğitim bilimleri, fen bilimleri gibi birçok alanda yapılan araştırmalarda veri yapısını incelemek amacıyla normallik testinden yararlanılmaktadır. Bu kısım önemli. Örneklem büyüklüğünün 35'ten büyük olması durumunda Kolmogorov Smirnov testi, küçük olması durumunda Shapiro-Wilk testi tercih edilmektedir. Varsayımlarına gelirsek birçok sürekli değişken ve davranış ölçümleri normal dağılım ailesinde yer alan hipotetik evren dağılımlarını birbirine uygunluk göstermektedir. Bu nedenle günlük yaşamdaki ve doğadaki ölçülebilir pek çok değişkenin normal dağılım özelliği gösterdiği veya normal dağılım özelliğine yakın görünüm sergilediği kabul edilmektedir. Normal dağılım ve normal dağılım ailesinde yer alan diğer dağılımlardan hipotetik evren dağılımları oldukları için gözlem sayısı bu dağılımların belirlenmesinde önemlidir. Merkezi limit teoremine göre normal dağılıma sahip bir evrenden gelen bağımsız gözlemlerden oluşan yansız örneklemlerinin her biri örneklem büyüklüğü 30 ve üzerinde olmak koşuluyla normal dağılım gösterir. Fakat ayrıca evrenden bağımsız olarak örneklem büyüdükçe dağılım şekli normal dağılıma yaklaşır ve böylece parametrelere yönelik yapılacak çıkarımlar geçerlilik ve güvenlik düzeylerini arttırır. Genel olarak normal dağılım bağımlı değişkenin sayısına göre tek değişken normal dağılım veya çok değişken normal dağılım olmak üzere sınıflandırılabilmektedir. Bağımsız değişken ya da bu değişkenlerin süreksiz yani kategorik olması durumunda ise bağımlı değişkenin bağımsız değişkenin her bir kategorisinde ya da bağımsız değişken kategorilerinin her bir kombinasyonunda normal dağılım göstermesi gerekmektedir. Verilerin dağılımlarının aritmetik ortalama, mod, medyan, çarpıklık ve basıklık katsayıları gibi istatistikler üzerinden incelenmesi betimsel yöntem olarak da belirlenebilmektedir. Bu kapsamda aritmetik ortalama, mod, medyan eşit veya yakın olması, çarpıklık basıklık katsayılarının -1 +1 sınırları içinde veya sıfıra yakın olması, çarpıklık basıklık katsayılarının kendi standart hatalarının bölünmesiyle hesaplanan çarpıklık basıklık indekslerinin +2 eksi sınırları içerisinde sıfıra yakın olması, aynı zamanda standart sapma ile ortalamanın oranı ile yüzde ile ifade edilen bağıl değişim katsayısının 20 ile 25 arasında olmasının normal dağılımın varlığına kanıt olarak değerlendirebiliriz. Ayrıca histogram testi uygulayarak da bu verilerin normalliğine bakabiliriz. Şimdi uygulamaya geçelim. Bir veri setinde Analyze, Descriptive Statistic, Explore kısmını tıkladığımız zaman buraya açılan pencerede MVV değişkenimizi bağımlı değişken olarak atıyoruz. Daha sonra istatistik bölümünden burada deskrimler, yüzdeler, 15 güven aralıkları, kartiller, yüzdeler ve kestirim değerleri. Plot kısmından bu normality plots with test testini seçiyoruz ve daha sonra histogram kısmını işaretliyoruz. Continue. Daha sonra yapacağımız bir şey yok. Analizimizi çalıştırdığımızda bize sonuçları verecek. Bekliyoruz. Test sonuçları output dosyası göründüğü gibi çıktı. Burada değerlerimize ilişkin kayıp verinin olup olmaması. Burada istatistikler, betimsel tema istatistikler var. Ortalaması %95 güven aralıkları, medyan, varyans, standart sapma, maksimum değerleri, çarpıklık basıklık sayıları. Bizim için önemli olan tablo burası. Birim sayısı 35'ten büyükler için Kolmogorov Smirnov, küçükler için Shapiro-Wilk'ten bahsetmiştik. Bizim birim sayımız 171 olduğu için burada Kolmogorov Smirnov test istatistiğini dikkate alacağız. Gördüğünüz gibi P anlamlık değeri 0.05'ten büyük. Bu verilerimizin normal dağıldığı görülmektedir. Yine histograma baktığımız zaman çan eğrisine benzer şu şekilde bir yapının olduğunu görüyorsunuz. Buna bakarak da verilerin normal dağıldığını söyleyebiliriz. Çarpıklık basıklık katsayılarına bakalım. Eksi 1 ile 0, eksi 1 ile artı 1 arasında yer aldığı ve sıfıra yakın olduğu için verilerin normal dağıldığını söylemeye. Yine aynı şekilde standart çarpıklık ve basıklık katsayılarının standart hatalarının eksi 2 ile artı 2 arasında olduğu gözüküyor. Bu şekilde verilerimizin normal dağıldığı görülmektedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.